Trafik denetimine takılan araçta plaka yoktu. Ayrıca içindeki iki kişi polisi görünce yer değiştirdi. Yani şoför değişikliği yaptı. Sonra da ceza yememek için başladılar dil dökmeye.
Ben kaza yaptım. Kazadan dolayı vida yok.
Tam trafiğe takmadan bunu taktırman sadece 10.
Tamponda vida yok. Boyacıdan yeni aldım arabayı. Kameralardan çekiyor ya.
Bunların hepsi bahane değil.
Ama yani olmaz ki böyle bir. O zaman böyle bir şey yanlış. Babam görecek var ya.
Yapacağını yapsaydın keşke. Cezayı gitmesi evet.
Yanlış değil. Ben sana yanlış demiyorum.
Allem etti kallem etti. Takmadığı plaka nedeniyle ceza yememek için her yolu denedi.
Arabamı yeni almışım. Bak kaportacıdan yeni almışım. Evime gideyim ben yarın zaten yapacağım.
Bu şekilde trafiğe çıkamazsınız.
Daha önceden de çevirme gideyim böyle bir şey olmadı. Biriniz doğru yapıyor, biriniz yanlış yapıyor. Ben şimdi hanginiz yapayım abiciğim?
Öyle bir şey yok. Doğru olan bu.
Nasıl doğru? Ya niye o zaman hepiniz aynı iş yapmıyorsunuz abiciğim?
Kadıköy'de trafik denetimine takılan araçta ön plaka yoktu. Ayrıca araçtakiler polisi görünce yer değiştirmişti.
Sürücü kimdi?
Benim.
Değiştirdiniz mi şimdi? Sorun yok abi, istediğin test yapabilirsin. Kameradan mı gördün beni? Buradan oraya gözün yok.
Kardeşim bir itirazım var.
Ya alkollü olsam eyvallah.
Abi
Ben dur diyene kadar üfler misin? Sorun yok. Ön plakayı takmamaktan dolayı ceza işleminiz olacak. Bilginiz olsun.
Polisleri konuşa konuşa yoran iki kafadar para cezasından kurtulamadı.
arabamı geç aldım.
Baba korkusu da ondan sonra başladı.
Ya babam görecek var ya.
Yapacağını yapsaydın keşke. Yapacağını.